Asya bozkırları onun gibi bir bozkurt görmedi. Sıradan bir ailenin çocuğuydu. Çin'den Akdeniz kıyılarına, Hindistan'dan Moskova'ya dev bir imparatorluk kurdu. Kendisine yıldızların kaderini tayin eden hükümdar diyordu. Yaşamış üç büyük askeri dehadan biri olduğu kabul ediliyor. 35 yıllık macerası son bulduğunda geride 17 milyon ceset bırakacaktı. Emir Timur, Timur Lenk. Bir ömür düşünün, macerasız hiçbir günü yok. İşte onunki böyle bir hayat. 1336 yılında Barlaslar kabilesinden Turagay ile Tekina Hatun'un çocuğu olarak bir köyde dünyaya gelen Timur, Çağatay Hanı'nın hakkında ölüm emri vermesi üzerine kaçmış, karısı Aliya Türkan Ağa ve en yakın arkadaşı olan Emir Hüseyin'le beraber çöllerde yol kesicilik, hırsızlık ve paralı askerlik yaparak geçinmek zorunda kalmış, hatta esir düşüp böceklerle dolu bir ahırda 2 ay hapsedilmişlerdi. Aksak Timur anlamına gelen Timur Lenk lakabını bu olaylar sonrasında kolundan ve bacağından yaralanması sonucu almıştır. Yaralarının iyileşmesinden sonra Timur ve Hüseyin tekrar Maveraünnehir'e geldi. O dönemde hem kendi şanını yürütmek hem Maveraünnehir'i ele geçirmek için savaş alanında kullandığı kendi icadı olan dahiyane taktiklerle nam salmaya başladı. Bir çarpışmada askerlerine düşmanın etrafındaki tepelerde yüzlerce kamp ateşi yaktırarak onları dört bir yandan kuşattıklarına inandırmıştı. Hasımları kaçarken kovalayan askerlerinin eğerlerine bol yapraklı ağaç dalları bağlatmış, böylece kalkan toz düşmana dev bir ordunun gelmekte olduğu sanısını uyandırmıştı. Bu şekilde birkaç önemli şehri ele geçirdi. Ancak kendisini han ilan edemedi. Çünkü Cengiz Han yasalarına göre ancak Cengiz'in soyundan gelen biri han olabilirdi. Bu nedenle emir ünvanını kullanmaya başladı ve Cengiz'in soyundan gelen bir kukla hanı da yanında taşıdı. Bu adet yerini bulsun diye yapılmıştı. Akıl almaz fetihleri de işte böyle başlıyor. Emir Timur'un bu başarılarının sırrı iyi bir lider olmasının yanı sıra işlerini büyük bir kurnazlık ve siyasetle yapmasından kaynaklanmaktaydı. Çok gelişmiş bir ajan teşkilatı kurmuştu. Hem sefere gideceği ülkeleri detaylı olarak haritalandırıyor hem de o ülkedeki iç çekişmeleri had safhaya çıkarıyordu. Tabii ki en önemli silahlarından biri ise korku salmaktı.
Birçok şehir Timur daha saldırmadan teslim oldu. Nasıl mı? Örneğin Hindistan seferinde bir günde 100.000 sivilin kellesini kesmiştir. Timur, Hindistan'ın başkenti olan Delhi'yi aldığında Hintlilerin 125 fillerinin olduğu orduları vardı. Fillere karşı çözüm arayan Timur ilginç ama korkunç bir çare buldu. Yüzlerce deveyi birbirine bağladı. Hepsini ateşe verdi ve fillerin üzerine sardı. Korkan filler geri dönüp Hint askerlerini ezdiler. Timur, kendisine baş kaldıran ve askerlerine saldıran sivil Hinduların kellelerinden kuleler yaptırmıştı. Aynı zamanda Hint seferleriyle Hindistan'da İslam'ın yayılmasını sağlamış, Hristiyan misyonerleri kovarak bu bölgede sonsuza kadar Hristiyanlığın yayılmasını engellemiştir. Kendisinin ilginç bir kelle tutkusu vardı. Örneğin İslam coğrafyasının önemli şehirlerinden olan İsfahan'da halk teslim olmuş, ancak Timur'un askerleri kadınları taciz etmeye başlayınca halk Timur'un 3000 adamını linç etmişti. Bunun üzerine Timur yüz binlerce İsfahanlı'nın kellesini kestirmiş, binlercesini de canlı canlı harcın içine koyup binalara malzeme yapmıştı. Resmen insandan binalar inşa etmişti. Bugün Suriye sınırlarında kalan Halep'te ise yine halk kendilerine direnince Timur şehre masalar kurdurmuş ve her askerin iki kelle ile gelmesini zorunlu kılmıştır. Hatta kendileri gibi Müslüman olan halka bunu yapamayacak olan bazı askerler diğer askerlerden parayla kelle satın alarak isimlerini kaydettirmişlerdir. Bu kelleler şehrin görülen noktalarına kule şeklinde dizilmiştir. İbn Tagribirdi, Timur'un Bağdat'ta da her askerinin kendisine insan kafası getirmesini emrettiğini, kendisine getirilen yaklaşık 100.000 kafatasından 120 tane kule yaptırdığını ve şehirde nehir gibi kıpkırmızı kan aktığını aktarır. Hz. Hasan ve Hüseyin'in katili kabul edilen Yezid'in mezarını yıktırmış, kazdırmış ve 1000 adamını çağırıp burayı çiş havuzuna döndürmüştür. Ancak her şeye rağmen o katıksız bir barbar ve bozguncu değildi. Timur yok etmekten ziyade var etmek isteyen bir adamdı. Tüm katliamlarını Cengiz Han'ın koyduğu bozkır yasalarına uygun olarak yaptı. Emir Timur'un amacı bir imparatorluk kurmak değil, tüm dünyaya hakim olmaktı. Ve bunu başarabilecek olan çok az kişide görülmüş ender yeteneklere gerçekten sahipti. Edgar Allan Poe onu bir şiirinde insan olduğuna hayıflanan bir tanrı kral olarak gösterir. Timur ise kendini sahip kıran, yani yıldızların kaderini tayin eden hükümdar olarak adlandırmıştır. Madem ki gökte bir tanrı var, o halde yerde de bir hükümdar olmalı. Zaten yeryüzü bir kişinin isteklerine yanıt veremeyecek kadar küçük demiştir.
Timur'un bizi ilgilendiren en önemli seferi ise Anadolu Seferi'dir. O yıllarda Osmanlı tahtında Yıldırım Bayezid oturmaktaydı. Osmanlı topraklarını oldukça genişleten Bayezid, özgüvenli bir padişahtı. Timur ise Çin seferini yapmadan önce Batı'da kendisi için tehdit oluşturabilecek en büyük güç olan Osmanlı'yı kontrol altına almak istiyordu. Şimdi okuyacağım mektuplardan anlaşıldığı üzere Osmanlı ile bir savaş değil, dostluk ve güven amacındaydı. Ancak savaşa zorlayan taraf biraz da Yıldırım Bayezid olmuştur. Rum diyarında melik olan Yıldırım Bayezid, bil ki biz kudret ve iktidarımızla insanlık aleminin en büyük kısmını tebaamız haline getirmiş bir hükümdarız. Bu görülmemiş işi tek başımıza yaptık. Senin gibi babamdan ülkeler miras almış değilim. Aklını başına topla. Kara Yusuf'la Ahmet Celayir'i topraklarından kov. Emirlerimize karşı gelen hükümdarların akıbetini duymuş olsan gerekir. Siz de o hükümdarların arasına girmekten sakının. Ey ihtiyar köpek! Tekfurdan daha şiddetli kafirsin. Mektubunda bizi korkutmak ve hileyle kandırmak istemişsin. Şöyle mi zannedersin ki ben Acem padişahları gibi olam veya askerim Kıpçak Tatarı gibi avare ola veya Hint taifesi gibi başıboş ola? Bizim askerimiz perişan olmayacak kadar onurlu askerlerdir. Yine sen bizim askerleri Şam ve Halep askerlerine benzetmeyesin. Sen kendini Allah yolunda cihat eden, bizi ise haksız yere kan döken bir kafir ve beni yeni yetme bir savaşçı saymışsın. Bil ki ben 40 yıla yakın bir süredir nefsimi cihada adamışım. Siz niçin bize hizmet etmekten kaçıyor, sevgi göstermiyorsunuz? Hem yaşça senden büyük durumdayım. Mektubundaki gibi tehdit ve gurura kapılma. Akıl yolundan uzak sözlere cesaret etme. Eğer samimi selamınızla beraber iyi ifadeler içeren mektubunuz gelirse, her iki taraf arasında yumuşama ve sevgi peyda olur. Aksi halde kılıç ortaya çıkarsa kaleme yer kalmaz ve selam. Beyazıt'ın cevabı ise özetle, ey Timur köpeği, savaş meydanına gelmeyeceksen karını 3 talakla boşa gibi sert sözler içeriyordu ve artık dönüş yoktu. Mektupların büyük bölümünü video açıklamasındaki kaynaklardan okuyabilirsiniz. Bu sözler aşırıya kaçmıştı. Çünkü karısını yeni kaybetmiş olan Timur cevabı okuyunca oturduğu yerden fırladı ve Anadolu'ya sefer başlattı. Anadolu coğrafyasını Beyazıt'tan daha iyi biliyordu. Çünkü her dereyi, her akarsuyu ve her geçidi haritalatmıştı.
Bayezid, Timur'un peşine düşmüş ancak Timur her zaman ondan 3 adım önde olmuş, tüm su kaynaklarını tutmuş ve Anadolu'yu talan etmiştir. Sivas'ta yaptıklarını ise daha sonra insanlara ibret olsun diye duyuracaktı. Sivas Kalesi'ni savunan askerler arasında 4000 Ermeni okçu vardı. Bu okçular Timur birliklerine büyük zarar vermişti. Timur ise kan akıtmayacağına söz vermiş ve Sivas teslim olmuştu. Gerçekten de sözünü tuttu ve kan akıtmadı. O 4000 Ermeni okçuyu canlı canlı toprağa gömdürdü. Bunun bir benzerini uzun zaman önce Cengiz Han da yapmıştı. Bayezid mektuplarda Timur'a Sivas'taki katliamlar nedeniyle çokça sitemde bulunmuştur. Timur İzmir'e gelmiş ve burayı dünyanın en güzel şehri olarak tanımlamıştı. Öyle ki İzmir 7 yıldır Hospitaller şövalyelerinden alınmaya çalışıyor ancak alınamıyordu. Timur ise 15 günde İzmir'i alarak Türk dünyasına hediye etti. Binlerce şövalyenin kellesini kestirerek kule yaptı. Toplarla Hristiyan savaş gemilerine gülle değil kelle fırlattı. Timur sadece savaşmıyordu. Osmanlı şehzadelerini, eski beylikleri, çevredeki düşman ülkeleri de birbirine düşürmekte ustaydı. Bazı şehzadeler Timur'un himayesine girmeyi içtenlikle kabul bile etmişlerdi. Bazı şehzadeler ise öldüler. Hatta Yıldırım Bayezid, "Çal çoban çal, Ertuğrul gibi evladın mı öldü? Sivas gibi kalen mi yıkıldı?" sözlerini bu nedenle yazmıştır. Tarih 1402. İki ordu Ankara Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Timur'un kendi yazdırdığı yazıtlara göre Osmanlı ordusunun 70 bin kadar olduğunu söylese de tarihçiler 40-50 bin arasında Osmanlı askerinin olduğunu düşünmektedir. Timur'un ordusu ise tamamen atlı olup genellikle Kara Tatar, Kıpçak Türkleri, Moğol okçuları, Türkmen süvarilerden oluşuyordu. Hindistan'dan gelen 15 adet de fil vardı. İki büyük Türk ordusu bilinen dünyanın en güçlü iki ismi karşı karşıya geldi. Anadolu'da Timur'un peşinde koşmaktan harap düşmüş Osmanlı ordusu Timur'un karşısında kısa sürede dağıldı. Muharebe sırasında birçok Osmanlı askeri Timur tarafına geçti. Sadece Rumeli ve Sırp müttefikleriyle Yeniçeriler Beyazıt'ın yanında sonuna kadar savaştılar. Sonunda Sultan Yıldırım Bayezid, savaş meydanının 16 kilometre uzağında Timur tarafından esir edildi. Emir Timur ona bir esir gibi değil, hükümdar gibi davrandı. Kimi kaynaklarda kafeste taşındığı yazsa da bu bir kafes değil, hükümdarların kullandığı tahtaravan olmakla beraber çevresinde yine de demir parmaklıklar vardır. Bir süre sonra ise Bayezid öldü. Kimi kaynaklar onun zehir içerek intihar ettiğini, kimi kaynaklar başka nedenlerle öldüğünü savunmaktadır.
Timur'un ordusundaki fillerin komutanının adı İsin Puga'ydı. Zaman içerisinde evrilerek Esenboğa oldu ve onun adı Ankara'daki Esenboğa Havalimanı'na verildi. Osmanlı bu savaş sonucunda iç karışıklıklar ve yönetimin olmadığı 11 yıllık bir fetret devrine girdi. Bu fetret devri Sultan Mehmet Çelebi'nin birliği sağlamasına kadar devam etti. Osmanlı'nın devletten imparatorluğa geçişi ve İstanbul'un fethi 50 yıl gecikti. Avrupa'yı ise Timur korkusu sardı. Çünkü aradaki tampon bölge olan Osmanlı yenilmiş ve Timur'un Avrupa'ya yürüyüşünün önünde hiçbir engel kalmamıştı. Ancak böyle bir niyeti yoktu. Çünkü kendisi Avrupa'yı yoksul gördüğü için Çin tarafına gitmeye niyetliydi. Timur, günümüz Rusyası'nın temelini atan isimdir. Cengiz Han'ın soyundan gelen Altın Orda Hanı Toktamış, Timur Kafkasya seferlerindeyken fırsat bilip ülkeye girmiş ve Semerkand'a bile yaklaşmıştır. Bunun üzerine geri gelen Timur, Toktamış'ın peşine düşmüş, onu Sibirya bozkırlarında yakalamış, Büyük Meydan Savaşı'nda çoğunluğu Altın Ordalı olmak üzere 100.000 kişi donarak ya da kılıçtan geçirilerek ölmüştür. Bu olay sonucunda Altın Orda zayıflamış ve Ruslar kontrolü yavaş yavaş ele almaya başlamıştır. Kendi Müslüman da olsa bu inanç günümüz algısıyla önemli farklar içeriyor. Çünkü Timur, Türk-Moğol geleneklerine ve Cengiz Han yasalarına koyu koyuya bağlı bir isimdi. Cengiz Han'dan bahsederken onu Hanların Hanı olarak tanımlıyor, kendisini de Hanların Hanı'nın damadı olarak görüyordu. Çoğu önemli savaştan önce eski şaman geleneklerine göre hayvan iç organlarından fal baktırıyordu. Asya'da Arap alfabesini kaldırmış, Uygur alfabesini kullanıma sokmuştur. Hatta kendisi kitaplarda yazdırmıştır. Bunlardan bir tanesi Tüzakât-ı Timur'dur. Hayatının önemli bir kısmını oradan okuyabilirsiniz. Timur, bugünkü tüm Asya'ya son şeklini veren hükümdardır. Onu bir barbar olarak görebilirsiniz. Ancak bu tanım tam olarak onu yansıtmıyor. Çünkü kendisi inanılmaz derecede sanata ve bilime düşkün bir liderdi. Fethettiği bütün ülkelerdeki sanatçı ve bilim insanlarını Semerkant'a davet ediyor, hatta zorla getiriyordu. Ki ünlü filozof Uluğ Bey'in de dedesidir. Bugünkü Özbekistan'ın büyük şehirlerini baştan inşa etti. Dünyanın en büyük meydanlarını ve saraylarından birkaçını o yaptı. Hala Emir Timur Meydanı dünyanın en çok turist çeken yerlerinden biridir. Günümüzde Özbekistan Türklerinin en büyük tarihi atası olarak kabul edilir. Ve bu konuda haksız da değiller.
Semerkant'a gidip de hayran olmamak elde değildir. Kendisinin dahi İran'ı fethettiği zaman Şehnamesinde Türkleri kötüleyen Firdevsi'nin mezarına gitmiş ve ayağıyla vurarak şu söz dediği rivayet edilmiştir. Ey Firdevsi, kalk kalk da her satırında kötülediğin mağlup Türk'ü şimdi gör. Kalk da küfrettiğin, küçümsediğin Türk'ü gör. Kalk da bak, İsfahan mı güzel yoksa Semerkant mı? Bağdat'tan şu yattığın yere kadar Fars bırakmadım. Topal ayağımın bastığı yerde ot bitmez oldu. Timur, Çin seferine doğru yola çıktığında hastalandı ve henüz 68 yaşındayken 1405 yılında Bozkır'da soğuk bir gecede çadırında öldü. Öldüğü zaman Mısır'dan Çin'e kadar uzanan dev bir imparatorluk kurmuştu. Kendisi askeri tarihçiler tarafından Cengiz Han ve Büyük İskender'den sonra en büyük askeri deha olarak kabul edilmektedir. Tüm dünya onu tanır. Kimileri saygı, kimileri nefretle anarlar. Ama yaptıkları insanüstü bir iradenin ürünüdür. Sıfırdan gelenin bir hikayesidir bu. Bozkır'ın en acımasız kurdunun hikayesi. Mustafa Kemal Atatürk Timur'a o kadar hayrandı ki onunla ilgili birçok sözü mevcuttur. Bütün savaş taktiklerini incelemiş ve hepsini mükemmel bulmuştur. Hatta ben Timur'un zamanında yaşasaydım onun yaptıklarını yapamazdım. Ama o bugün olsaydı çok daha fazlasını yapabilirdi demiştir. Büyük insanlar büyük insanları tanıyıp hakkını vermekle büyüktürler. Bir daha Orta Asya'dan Timur ya da Cengiz Han gibi bir ismin çıkma olasılığı çok düşüktür. Eskiden o coğrafya dünyanın en yoğun nüfuslu bölgesiydi ve en zengin hattıydı. Bu hattı kontrol etme mücadelesi bu isimleri doğuruyordu. Ancak günümüzde dünyanın merkezi olmaktan çok uzakta kalmıştır. Timur öldüğünde 35 yılı aşmış olan fetih maceralarının sonunda 17 milyon ölüyü arkasında bırakmıştı. Ancak tüm zamanların en büyük Türk hükümdarlarından biri olarak göç etti bu dünyada. O gitti ancak hikayesi dillerden bir daha düşmeyecek. Emir Timur, Timur Lenk, yıldızların kaderini tayin eden hükümdar. Bu arada Özbekistan'ın en tanınmış sanatçılarından olan Ozoda Nursaidova'ya destekleri için Türk Dünyası adına teşekkürlerimi sunuyorum. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.